Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün minecraft oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün dünyanın en büyük kılıcı yapacağız sizlerle birlikte. Şimdi bugün video çekeceğiz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. YouTube ya like'larımı niye siliyor? Millet birileri videomu beğeniyor. Mesela bazıları videomu beğeniyor, YouTube video like'ları siliyor ya. Söz YouTube şu like'ları silmesin. YouTube'a sesleniyorum. Neyse, siz YouTube kanalımıza abone olmayı, siz YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Başından beri video izliyorum, habire reklam çıkıyor. Şu reklamlar artık hoşumuzdan gitmedi. Şimdi bir önceki telefondan YouTube'a gireyim. Saat 8'i 43 geçiyor. Okulda zaten tatil oldu. Bir bakalım kaç izlenme. Ben bakalım kaç izlenmedi şimdi bir bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi biz bir bakalım. Videomuz 189.649 görüntülemesi var. Videomuzun kaç görüntülemesi var? 189.649. 200.000'e falan ulaşırsak sevinirim. 200.000'e ulaşsak. Şöyle biraz zor olur çünkü. Ya bir iki ayda ulaşırız çünkü zor olur. Şimdi önceki bir daha diyelim. Geçelim şimdi dünyanın en büyük kılıcı yapacağız. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şuraya netçi bir kılıç geçirelim. Netçi kılıç. Şimdi buradan bir örs geçirelim. Örs tamam. Örs getirdikten sonra buraya örs getirdikten sonra bakın buraya örs getireceksiniz. Örs getirdikten sonra buraya bir büyülü kitap. Büyülü. Ya bak bunu bulursunuz. Bununla şimdi öncelikle bunları ne yapıyorsunuz? Bu öncelikle buraya bir kılıç. Bir sürü kılıç alacaksınız. Tamam, bunlar hepsini at. Net çekiyorum. Hop hop. Hatta bunların hepsini atıyorum. Bakın. Şöyle bir kılıç alalım. Bir bana bir mesaj geldi. Neyse. Neyse biz önce gibi devam edelim. Burada hepsini, kılıcın hepsini alalım. Biraz zor olacak bunu güçlendirmek. Dünyanın en büyük kılıcını bu arada düşünün. Dünyanın en büyük kılıcı bu kılıç. Şimdi dünyanın en büyük, dünyanın en güçlü kılıcını, Minecraft'ın en güçlü kılıcı bakın. Sağlık. Lan! Manyak mısınız? Lan diğer kılıçlar nerede? Hayvan mı hayvan? Oyun. Hay Allah hayvan ya. Hay su kaçıyor. Neyse tamam. Hepsini bunlar böyle olsun. Evet. Şunu bir bekle ya da bir video ses durdurayım mı siz videoyu? Tamam. Şöyle. Şöyle bakın dur. Evet şuraya batıyorum, hadi batıyorum. At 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 tamam.
Ya oğlum bak. Nasıl? Neyse tamam. Oha oyun şaka yaptım değil mi? Şimdi buna biraz zor olacak bunu yapmak. Şimdi önce buna göre şunu şöyle yap. Bakın şimdi bunların hepsini böyle yapacağız. Şöyle bak hızlıca yapıyorum. Niye bunu iki yaptım anlamıyorum ki. Şimdi hepsini bunların hepsini böyle yapacağız, tamam mı? Bunun hepsi güçlü olacak. Hop tamam, bakın hepsi tek tek güçlendiriyor. Dur mouse <coughs> mouse yapayım. Mesela mouse. Ben mesela mouse yapacağım. Evet mouse yapalım. <coughs> Bak çocuk hiç bırakmıyor. Evet. Hepsini yapıyorum. En iyisi videoyu bir durdurayım. Sonra devam. Bunları yapmam biraz zor oldu zaten. Ne? Ben buradan nasıl çıkacağım ben? Ha tamam çıktım. Sizce basıyorum mu olmuyordur. Neyse tamam. Biz önce şuraya bir devam edelim bakın. Şimdi OSMAN TOSUN KRAL kılıcı. Dur. Şimdi kısmını ne koyacağım biliyor musun? OSMAN TOSUN KRAL kılıcı. OSMAN TOSUN KRAL kılıcı ismi vereceğim. Tamam. Tamam hepsini bak şuraya bir gelelim. Hop tamam şuraya bir üret. Bunları biraz zor yapacağız. Bakın şimdi ücret büyü ücreti 10. Bunları hep böyle yapacağız. Hep böyle yapacağız. Bu bak arkadaşlar biraz daha güçlenecek. Bu arada siz de ders çalışın bu arada. Ders çalışmak önemli. Ben her dersimde ders çalışacağım. Hep fen bilimleri, fizik yani bilişim hepsini onunla çalışacağım bakın. Hiç ders çalışmayı bırakmayacağım. Derse çalışmam lazım lütfen. Bakın böyle yapacağım. Bakın bu kaç biliyor musun? Şu bak 47 oldu sonra. Bunun Bahçeşehir bu arada. Bahçeşehirler videomuzu beğensin. Bahçeşehirler bu arada. <laughs> Bahçeşehir'in 133'ü beni tanıyor bu arada. Bahçeşehir'in hepsi tanıması lazım beni işte. Bahçeşehir. Bahçeşehir evimiz Osman Kral babamız. Bahçeşehir evimiz Osman Kral babamız. Basın de biliyorsunuz Türk kanalı olduğunu. Gerçekten bunun hepsini yapıyoruz bak. Karıştırmadık değil mi? Karıştırmadık. Karıştırmadık tamam. 2065 oldu bakın. Bayağı kırılmazlık verdi bakın. Hiç bak 1412 oldu. Bakın şimdi kaç bin oldu biliyor musun? 8309 bak kırılmazlık. Bakın bu 16.400 şimdi bu daha kırılmazlık verecek bakın. Hiç bakın 32.000 bak hala kırılmaz bak bayağı güçlendirdik. Oy bak bu böyle devam edecek edecek. Dünyanın en büyük OSMAN TOSUN KRAL kılıcı. Şuraya bakın OSMAN TOSUN KRAL kılıcı bakın. Evet. Şu an kılıcı, dünyanın en büyük kılıcını yaptık. Bunu istediğin gibi insanlar bak hemen vurabilirsin. Evet hala bitmiyor ki. Bakın hala bitmiyor hala. Evet. Oğlum kılıcı öyle bir yaptım ki.
Oğlum artık bit artık şu kılıç. Nasıl güçlendi lan? Bakın yürüyücü bayağı, oha abi bu kılıç var ya, hayatta kalma yapman imkansız söyleyeyim. Bu kılıcın en büyük kılıcı. Bakın şöyle bakın. Abi şuraya bak. Hiç bitmiyor. Abi büyücüsüne baksana. 1000 trilyon var. 1000 trilyonla çıkmış çıkmış. Bakın büyücü hala bitmiyor lan. Oha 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 abi ben böyle bir kılıç görmedim. Şunu ben şuraya bırakayım, biraz daha kılıç falan getireyim. Şuraya şöyle bir kılıç, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Bunları böyle bıraktıktan sonra biz buraya bir bakacağız, tamam mı? Bu arada YouTube videomuzu beğenin ya. YouTube videomuzu ben o kadar video atıyorum, bu kadar video atıyorum, o kadar yani video atıyorum ben her gün video atıyorum artık yani her gün video atıyorum, siz beğenmiyorsunuz videomu artık yani siz şu artık sıkıcı olmaya başladı, hiç yorum bile yapmıyorsunuz. Ben sıkılma böyle olmanız artık. Videolar benim dizime hem düştü yani. Böyle olması da iyi değil. YouTube kanalımızda bu arada artık yani izleyin. Bu arada bir şey söyleyeyim, artık benim videomu falan izleyin bu arada yani. Yani o kadar ay bir yaptım darbe yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Şey bakın bayağı güçlendirdim. Şimdi bu bak video 7 dakika oldu da. Bu oğlum bitmez lan. Tamam. Şimdi bunu güçlendirdik ya. Şimdi bir geldik buraya. Bak bu bitmiyor. Sonra oğlum bu kılıç daha da daha da daha da ilerleyecek. Alev verici kılıç. Evet. Şu an kılıcımız dünyanın en büyük kılıcına hoş geldiniz. Şimdi bakın şunları at, şunları at, şunları bak, şunları atıyorum. Oğlum kılıca falan karışmadık değil mi? Her kaçtık sıçtık, neyse tamam. Şu silenmiş yerimize gelmiş bak. Bakın. Şu kılıca bak. Şu neti kılıca bak sen. Osman Tosun Kral kılıcı ismi vereceğim. Osman Tosun Kral kılıcı. Şunu bak şurada Osman Tosun Kral kılıcı yazacağım. Osman Tosun Kral, dur, Kral kılıcı. Kılım. Olmuyor ya, lanet gelsin şeytan oğlum. İsmi verilmiyor. Allah'ım yarabbim. Çok kullandığımız için maalesef bir şey olmuyor artık. Maalesef artık yapamıyoruz bunu. Şimdi bir hayatta kalmaya gelelim. Zuriye gel, tamam geldik ya. Şu bak birilerine şu mesela bakalım kaç vuruş ölecek. Şimdi ağzınıza sıçtım lan, bak bekle. Bakın. Bakalım kaç hasar veriyor. Oha! İki vuruş bak, iki vuruşta öldürdü. Bakın. Şimdi biz bakın zombiler bakın dur. Biz bırçılı yerine kılıcı ayarlayalım. Şu var bu, bak bu kılıç bize çok işe yarayacak. Bak kılıcı bayağı güçlü. Bak bu koyunlar kaç vuruşta ölüyor bakın. Şimdi kullanılan en büyük kılıcı.
Bakın bayağı netir kılıç. Nice kılıç yaptım burada. Bak bak. Bakın. Oha! Oğlum bak vuruyorum. Havaya uçuyor. Kılıcın bayağı özelliği var bak. Şöyle bak bakayım. Dın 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 buraya. Dın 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 buraya. Tamam bak öldürdüm. Hemen ölüyor. Öldürdüm hemen ölüyor. Bak zombilerle şimdi savaştım. Bakın zombi nasıl ölecek. Bu kılıç bayağı güzelmiş ya. Bu arada videomuz şu an bitecek bu arada. Bak kılıç bayağı vuruştu. Bak bakın lan lan buraya. Lan zombi senin ağzına sıçarım. Gel lan buraya. Ananı. Videonun son bilelim. Yunus Tekin. Oğlum ölmüyor ki zombi.